Merhaba arkadaşlar. Öncelikle iyi günler diliyorum herkese. Umarım iyisinizdir diye başlayayım gene videoma. Bugün sıcağı sıcağına video çekmek istedim. Videonun girişi, gelişmesi, sonucu maalesef olmayacak ama e, sonu olacak ve ara ara bölümler paylaşacağım. Ara ara bölümler üzerinden de seslendirme yapacağım size. Bugün ileri sürüş eğitimimizi tamamladık. E, çok güzel bir eğitim oldu. İki gün eğitim yaptık. Bir gün kapalı alan e, temel hakimiyet üzerine. İkinci günde yol eğitimi şeklinde. E, duble yol, viraj kullanımı gibi eğitimler yaptık. Bunlara size bunlarla ilgili kesitler göstereceğim. E, temel hakimiyetle ilgili e, bilgiler vereceğim. Açıkçası şöyle önce en sondan başlayayım. İki gün eğitimim bitti ve iki günün sonunda e, ne durumdayım? Bugün açıkçası bugün bitti. Şu an çok bitik bir durumdayım. İnanılmaz yorulduk. Üç arkadaştık. Alanya sıcağında. E, inanılmaz yorucuydu her şey. E, ama hocamız Zekeriya Ertuğrul isimli e, eğitmen, e, motosiklet eğitmeni hocamızdan ders aldık. İki gün bizlere e, sabırla, çok çok doğru bir iletişim şekliyle, çok çok keyifli bir şekilde, öncelikle yani e, çok olumlu geçti. Onu paylaşayım ve birçok kişiye tavsiye ederim. Mesela bizim eğitimimizde birkaç kişi vardı. E, belli bir tecrübede olan arkadaşlar vardı. Yani kırk elli bin kilometre yapmış bir kişi vardı. Biraz daha fazlasını yapmış. E, Muğla'ya gitmiş, işte Afrika Twin kullanan bir arkadaşımız vardı. Yani bu arkadaşlar, ben şimdi şöyle başladım açıkçası. Ben ee, daha e, ham bir haldeyim aslında. Bana eğitim vermek biraz daha kolay bir noktada. Çünkü benim mesela ön fren korkum yok. Ne bileyim, ee, virajda fren sıkarsam ne olur, sıkmazsam ne olur, ee, hangi freni sıkmalıyım gibi korkularım yok. Ön yargılarım yok. Kırılması gereken e, gereksiz bilgilerim yok. E, bu nedenle benim için daha kolaydı aslında birçok şey. Öğrenmeye daha açıktım çünkü. Ama diğer arkadaşlarım için tabii ki bir tık daha zordu. Yani bu öğrenmenin bir kuralı e, aslında.
Ee, şimdi öğrenmek kolay değildir yani bu anlamda. Alışılmış olan, pekişmiş bilgileri değiştirmek kolay değildir. Ee, şimdi bu nedenle kesinlikle hele benim aşamamdaysanız, daha tecrübesiz, büyük motora yeni geçmiş, e, yol yapmak isteyen bir noktadaysanız ilk önce bir eğitim alarak başlamanızı şiddetle öneririm. E, eminim size çok faydası olacaktır. Bugün şu anda zaten motordan beynim yanmış durumda. E, çok yorucu bir yol eğitimi yaptık. Yaklaşık iki yüz kilometre bir yol yaptık. Ee, Alanya Güzelbağ tarafına indik çıktık, indik çıktık, indik çıktık. Güvenli sürüş üzerine neler yapmalıyız, duble yolda neler yapmalıyız, virajda nasıl konumlanmalıyız. Şu an açıkçası o öğrendiğim bilgilere dikkat ederek sürmüyorum. Onu baştan söyleyeyim. Ee, çünkü o dikkatte, enerjide, konsantrasyonda değilim. Çok yoruldum. Ee, bazı beceriler tabii ki kas hafızasında yer etmiştir ama e, etmeyenler konusunda çok ekstra özen göstermiyorum. Daha eski sürdüğüm gibi sürüyorum ama bunları pekiştirmem gereken birçok nokta var. Mesela motosiklet oturma, oturma pozisyonum yanlıştı. O pozisyonu düzelttim. Ee, bunları e, tekrar ede ede tabii ki yanlışlara da mesela şu iki parmağım elim şuraya gidiyor. Onu mesela şu an fark ettim. Onu düzeltiyorum. Mesela yavaş sürüşte işte debriyaj, gaz, arka fren. Bunlara mesela dikkat ediyorum. Bir, ve şey biliyorum ben birçok konuda e, mesela bağlama e, çalıyorum. Bunlarda eğitim aldım. Bunlarda nasıl geliştirilir, nasıl hatalı e, şeylerden dönülür bunları bildiğim için e, bunlar zaman alıyor ama mesela ben bu iki parmağı şuraya koyma huyumdan yaklaşık bir ayda vazgeçerim. En geç. Ee, bu koydukça, koyduğumu fark ettikçe bak yanlış yapıyorsun deyip kendi kendimi düzeltiyorum. Bunların yöntemi budur. Ee, kesinlikle tavsiyem eğitim almanız, öncelikle ileri sürüş eğitimi. Ama şu da var, yani iki günlük bir ileri sürüş eğitiminde inanılmaz bir noktaya gelemiyorsunuz. Yani zaten şey olarak mümkün değil böyle bir noktaya gelmek. Ee, ne mental olarak böyle bir şey alabilirsiniz, ne beceri olarak böyle bir şey alırsınız. Zaten bu programların biraz amacı da bu şekilde. Bu şu anda eğitimle tanışma şeklinde oldu bizler için. Yani ileri sürüş eğitimi nedir? Ee, en temel bilgiler, motosiklet orta ayağa koyma, ee, içimizden geçecek. Vallahi bravo. Helal olsun diyelim.
Yani motosiklette bu tip en azından temel bilgileri öğrendik. Ondan sonra işte yan ayakta koyma, bir yere park ederken e, nasıl motora park etmeliyiz, motosikleti iki teker üzerinde parmak ucunda bile tutma, yani motosikletin dengesi gibi konuları ilk gün öğrendik. Birçok konuda da teorik eğitim alıyoruz. E, bu eğitimler sonrasında aslında şey gelişmeye başlıyor. E, eğitimlerin neredeyse yarısı teorik şekilde gidiyor. Ama bu teorik şekilde gittiğinde dinliyoruz, dinliyoruz, dinliyoruz ve sonunda bir bakıyoruz ki yani biz bunun aslında şeyini öğrenmişiz. Mantığını öğrenmişiz. Zekeriya Hocama bu konuda ekstradan teşekkür etmek isterim. Yani eğitim veriş şekli olarak açıkçası çok memnun kaldım. Bu ee, yani biraz doğal, yani öğretme yeteneği varsa vardır, yoksa yoktur. Ben şahsi olarak mesela ben bir şey öğretemem. Böyle bir yeteneğim de yoktur. Ee, onu mesela bildiğimden çocuğuma falan mesela bir şey öğretmemeyi tercih ederim. Çünkü bu konuda çok becerikli, sabırlı değilim. Zekeriya Hoca, Zekeriya Ertuğrul Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bu konuda biz açıkçası hocamla çalışmaktan çok mutlu olduk. Ee, çok başarılı bir eğitim geçtiğini düşünüyorum bizim için. Biz şu anda şu aşamadayız açıkçası. Ee, hani bir şiiri öğrenirsiniz, çalışırsınız, çalışırsınız, bir sürü tekrar edersiniz, yeteri kadar tekrar etmişsinizdir. Ama şu anda henüz ee, o şeyi uygulamıyorsunuz, yani tam okuyamıyorsunuzdur ama böyle bir gün iki gün geçtikten sonra beyninizde o şiir oturur. Artık bir baktınız, aa şakır şakır okuyorsunuz. Yani biz gelebileceğimiz seviye itibariyle ee, o bilgiyi, birikimi şu an aldık. Beynimizde oturma süreci var tabii ki. Bu süreci bekliyoruz. Ee, bu süreçte e, belli bir kilometre olarak hoca bunu zaten söylüyor. E, üç bin dört bin kilometrelik bir e, sürüş sonrasında alacağınız bir eğitimin, e, tekrar bir eğitimin sizler için çok daha iyi seviyeye, çok daha üst seviyeye çıkmanızı sağlayacağını zaten size paylaşıyor. Mesela bakış konusu çok gelişti. Motosikletin temel hakimiyet bölümünde mesela motosikletin yatabildiğini, yattığında aa bir şey olmadığını, bunlardan çok korkmamamız gerektiğini, yani motosikletin yeteneklerini ve bizim kendi limitlerimizi birazcık gördük. Ki bu dediğim gibi ilk aşama, yani motosikleti tanıma aşamasıydı.
Bu aşamada bile yani ben mesela bugün şey isteğim vardı. Ee, ya virajda yatayım, edeyim. Yani çünkü baktım bunları yapabiliyorum. Çok zor değil. Ama tabii hocanın mantığı bu şekilde ilerlemiyor. Yani viraja, e, atıyorum bu viraja işte en sol doğru konumdan en görebileceğimiz mesela, e, görüşü, ondan sonra şimdi şey olarak kelime olarak tam hatırlamıyorum ama birçok beceriyi, e, güvenlik, görüş, bunlar önemli. Motoru ekstradan yatıralım, kaldıralım. E, amaç bunun üzerinden gitmiyor. Doğru vites, e, gibi kullanımlar, detaylı birçok bakış, e, engelden kaçış parkurları gibi çalışmalar yaptık. Bu çalışmaları, e, birkaç video halinde bu videonun sonunda sizlerle paylaşacağım. E, böyle ben aslında şey düşünmüştüm. Yani eğitimlere başlarken başlama, sonuç gibi bir, e, paylaşım düşünmüştüm ama şimdi o şekilde bir paylaşımda, e, konsantrasyonum buna çok kayacaktı. Mesela şu an bu arkadaşımız ne yapıyor? Yolun yarısı değişik bekliyor. Yani eğitim sürecinde şeyim, e, dikkatim daha çok eğitimden ziyade bunlarla uğraşmak olacaktı. Bu da benim için verimsiz olacaktı. Video çekmekten sonuçta güvenliğim, e, sağlığımız, eşim biniyor, çocuğum biniyor. Yani bunlar bizim için daha kıymetli. E, o nedenle çekemedik. Hocanın çekimleri oldu tabii. Drone çekimleri oldu. Bu dronlar üzerinden de seslendirme yapabilirsem yapacağım. E, paylaşacağım veya mesela yer yer müzik koyacağım. E, izlemenizi, hatta parkurları takip etmenizi tavsiye ederim. E, bu arada gün boyu, e, şu bir eksikliğimiz, bunu kabul ediyorum zaten. Tişört ve eldivensiz, e, motosiklet kullanıyoruz. Bu doğru bir şey değil. Bunu önermiyoruz. Ki bugün gün boyu böyle motosiklet kullanmadık. Zaten hoca buna izin vermiyor. E, full ekipman şekilde çalışmalarımızı yaptık. E, ama bunu zaten birçok kişi diyor. Dünyanın en keyifli şeyi ekipmansız motosiklet kullanmak. E, kask takarak kullanıyoruz. Bunu lütfen örnek almayın. E, İç Anadolu'da falan yaşasam bunlar için bahanesi ama böyle kullanmam. En kötü ihtimalle montumu giyerim. E, Ee, <clears throat> söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. İnanılmaz yorulduk iki gün. İnanılmaz inanılmaz yorulduk. İlk gün özellikle sıcağın etkisi çok etkiledi. Ee, tabii teorik eğitimler boyunca en azından gölgede dinlenme imkanlarımız oldu. Ee, bu bizi hem rahatlattı hem dinlendirdi. Fiziksel dinlenmelerimiz oldu. Mental olarak e, çok şey öğrendik. Bunları şimdi önümüzdeki bir ay, özellikle hocamızın bir ay bin kilometre, yani bunları çok dikkatli bir şekilde uygulamamız gerektiğini söyledi. Bunlar böyle böyle gelişeceğini söyledi. Mesela ben motosiklete çok geride oturuyormuşum. Bunu öğrendim. Yani oturma pozisyonunun yanlışı demek aslında neredeyse her şeyin yanlış gitmesine neden olacak bir şey. Ee, bakış konusunda, yavaş sürüş konusunda bazı kendim videolarla e, izlediğim, çalıştığım egzersizler vardı. Bunlar aslında bana yer yer avantajda eğitimde daha kolay anlamamı sağladı. Ee, ya ben açıkçası doğru hocalardan, doğru gerçekten eğitimli e, hocaların bilgilerini çok izliyorum, videolarını. Ee, tavsiye de ederim. Ben açıkçası bunlardan faydalandığım yerler oldu açıkçası. Ee, fren kullanımı gibi konular, ani fren, mesela arka frende ne kadar da duracağının mesela şeyini gördük. Ee, arka frenle ne kadar motorun ileri mesafede durduğunu, ön frenin tehlikeli olmadığını e, gibi birçok eğitim aldık. Şu an çok karman çorman anlattım, kusura bakmayın lütfen. Çok derleyip toparlayamadım ama bunu sıcağı sıcağına anlatmak istedim. Ee, hiçbir bilgim kaybolmadan, ee, bu yorgunluğumla ve bugün hissettiğim duygularla anlatmak istedim. Açıkçası ilk günün sonunda şöyle hissettim. Dedim ki ya ben motor altında çok daha rahat bir hale geldi. Yani zorlandığım noktaların birçoğundan ya aa ben bunlardan artık hiç zorlanmıyorum noktasına geldim. İkinci gün çok ciddi mental yükleme oldu aslında. Ee, yol konusunda bilgi, yoldaki almamız gereken bilgiler, tabelalar, bunların hepsini ee, gördük. Nasıl almalıyız, nasıl hareket etmeliyiz, nasıl davranmalıyız, nasıl konumlanmalıyız? En önemli şeylerden biri konumlanma. Motoru yatırmak değil önemli olan şey. İlk konumlanma, sonra doğru hız, sonra virajlar benim çok eksik olduğum bir konuydu. Çünkü çok tecrübesiz olduğum bir alanda özellikle.
E, virajlar konusunda çok bilgi edindik ve açıkçası ilk sürüşler, eğitimler, teorik eğitimler sonrasında virajlara çıkıp ikinci sürüşleri, üçüncü sürüşleri yapmaya başladığımda inanılmaz keyifli hissettim. Ya dedim ki ben ne yapmam gerektiğini biliyorum. Evet, yapamadığım yerler, kaydı, bir saniye geç kaldığım, iki saniye geç kaldığım yerler oldu. Videolarda mesela göstereceğim. Ama e, doğru yapmam gerekeni biliyorum. Artı yanlış yaptığımı da biliyorum. Daha önceden yanlış yaptığımın yanlış olduğunun farkında değil. En baştaki e, problem bu zaten. Yanlışı bile bile devam etme en büyük sorun. Neyse, ben burada e, videonun ön kısmında anlatacaklarımı anlatmış oldum. Bitiriyorum burada videoyu. Evimize geliyoruz. E, iki günün, iki yoğun günün ardından biraz dinleneceğiz. E, Road Riders ekibine dahilim. Onlarla bir akşam toplantımız var. Ona katılacağım. Onlarla eğitim bilgilerimi paylaşacağım. E, hepinize iyi günler diliyorum. Çok selamlar. Kendinize iyi bakın.